Öncelikle oyunda kişisel ada ve guild adası olmak üzere iki çeşit ada var. Şimdi gelelim bunların özelliklerine. Adayı sadece beş şehir veya başkente bağlı olarak kurabilirsiniz. Bu yüzden her şeyden önce nerede yaşamak istediğinize karar vermeniz gerekiyor. Oyun aksine izin vermediği sürece adanızı başka bir lokasyona taşıyamazsınız. Kişisel ada için en az otuz günlük premiumunuz olmalı. Guild adası içinse premium zorunluluğu yok ama bir guild'e sahip olmalısınız. Guild adasında sadece bina kurulabilirken kişisel adada ilaveten çiftçilik de yapılabilir. Ada kurulumunda mevcut gold fiyatına endeksli bir bedel ödemeniz gerekiyor. Son olarak da adalar ilk kurulumundan sonra altıncı seviyeye kadar büyütülebilir. Peki artık bunları biliyorsunuz. Nerede yaşamak istediğinize de karar verdiniz. Şimdi klavyeden N, Niğde'nin N'si tuşuna basarak lokal map'i yani yerel haritayı açıyoruz. Burada Island Merchant, ada tüccarını buluyoruz. Zoomlayalım. Ona gidiyorsunuz. Guild adası kuracaksınız guildinizde, kişisel ada kuracaksınız. Üzerinizde paranız da olmalı. Hangi adayı kuracağınız şartlarınıza, ihtiyacınıza ve beklentilerinize göre değişir. Guild adasında sadece bina yapılabildiği için evlerinizde işçi çalıştırabilir veya itemlerinizi gruplayabileceğiniz sandıklar koyabilirsiniz. Dilerseniz craft binaları da yapabilirsiniz. Ama imalat bonusları düşük olur. Bu nedenle başlangıç için önermem. Guild adasında yapabileceklerinize ilaveten kişisel adanızda ise çiftçilik yapılabilir. Kişisel adaya buradan, Guild adasına buradan gidiyorsunuz. Expand'e bastığınız zaman adayı yükseltir, Visit'e bastığınız zaman ziyaret eder, Abandon'da adayı silmek için kullanılır. Adanızı aldınız. Şimdi yine aynı N P C'den Visit'e basarak adanıza gidebilirsiniz. Fakat bunun için bilmeniz gereken bir şey daha var. Üzerinizde item varsa ve adanız başka şehirde ise bu teleportu yaparken bedel ödersiniz. Adanız Caerleon'da yani başkentte ise oraya sadece çıplak ışınlanabilirsiniz. Ayrıca adalara erişim izni verdiğiniz arkadaşlarınızla ortak olarak kullanabilirsiniz. Gelelim adalarda inşaat işlerine. Klavyeden Hatay'ın H'si harfine basarak inşaat penceresi açılır. Ev yapmak için Houses, çiftçilik yapmak içinse Farming tabına basmanız gerekir.
Burada bitki yetiştirmek için farm, ot yetiştirmek için herb, evcil hayvan yetiştirmek için pasture, vahşi hayvan yetiştirmek içinse kennel'ı seçmemiz gerekiyor. Buradaki i'nin üzerine basık tuttuğumuzda inşaat için gerekli malzemeleri görebiliyorsunuz. Ayrıca N harfine bastığınızda adanızdaki parselizasyon, yani nereye tarla, nereye bina yapabileceğinizi bizdeki tarım ve konut arazisi gibi görebiliyorsunuz. Bakın beş tarım arazisi var. on bir tane de ev yapabileceğimiz yer var. iki tane de küçük inşaat alanı var. Ayrıca burada bir Farming Merchant diye bir N P C daha var. Bu N P C'den ot ya da bitki yetiştirirken tohum ya da yavru hayvan alabilirsiniz. Ya da bir takım dekoratif itemler de alıp adanızı güzelleştirebilirsiniz. Fakat ben bunun yerine, buradaki fiyatlar biraz daha pahalı oluyor genelde. Onun yerine marketten buy order'la almanız sizin menfaatinize olacaktır. Eğer fiyat düşükse tabii, bazen buradaki fiyattan daha yüksek fiyatları da markette koyabiliyorlar. Buradaki fiyatları kontrol edip ona göre neresi sizin için uygunsa tohumu ya da yavru hayvanları oradan alabilirsiniz. Burada gördüğünüz ekinler için sulamak gerekiyor. Bakın. Ee, şimdi şöyle diyor. yüzde doksan üç ihtimalle bu ürün yirmi iki saat içerisinde gelişimini tamamladıktan sonra yüzde doksan üç ihtimalle bana tohumu geri verecekmiş. Ama yüzde yedilik bir ihtimalle de bu tohumu bana vermeyecek. Bunu artırmak için sulamaya basabilirim. Sulamaya bastığım zaman kesinlikle tohumu verecektir. Hatta ekstra yüzde on üç bonus olacaktır. Bu demek oluyor ki yüzde on ihtimalle de iki tane tohum verebilir bana. Bu işlemi yaparken focus point kullanıyoruz. Ve aynı ürünü ektikçe buradaki focus point ihtiyacı da düşüyor. Premium sahibi olanlar sadece focus point'ları oluyor. Bunlar günde on bin oluyor ve maksimum otuz bine kadar çıkıyor. Bunu nasıl görebiliyorsunuz? I'ya bastığınız zaman Bakın burada focus point var. Bu focus point'i kullanarak sulamanızı yapabilirsiniz. Ya da evcil hayvanınız, yani hayvan yetiştiriyorsunuz, hayvan için de kullanabilirsiniz aynı şeyi. Bu yavru verme ihtimalini artırır. Tohumlar içinse tohum verme ihtimalini artırır. Aksi takdirde ürününüz gelir fakat tohumu olmaz. Tekrar tohum satın almanız gerekir. Dediğim gibi bunu değeri düşürmek için, daha az fokus kullanarak daha çok tarlayı ekebilmek için aynı üründen defalarca yetiştirmeniz gerekiyor. Yetiştirme işlemini yaptığınız zaman burada detaylı bilgi de var bakın. Buradaki space'iniz arttıkça daha az focus point kullanırsınız. Mesela benim şunda yüzde yüzmüş herb. Ben bunda sulama başına yüz yirmi beş focus point harcıyorum. Bu düşük olursa daha fazla ödeyeceksiniz. Bir de şu kısımdan baktığımız zaman bunların bildiğiniz gibi mestreleri var. Buradaki mestreniz de arttıkça daha üst seviyedeki ürünleri yetiştirebileceksiniz. Yoksa yetiştiremeyeceksiniz. Mesela sürekli turp ekip bir süre sonra seviyeniz artınca lahanaya geçebilirsiniz. Daha sonra patatese geçebilirsiniz gibi. Şimdi binalarda şu alanlara bina yerleştirebiliyorsunuz. Binalar sekizinci seviyeye kadar geliştirilebiliyor. Tarlalar için, tarım arazileri için, hayvan yetiştirmek içinse öyle bir şey yok. Tek bir seviyede kalıyorsunuz. Yani şöyle bakalım. Mesela tarla için şu malzemelere ihtiyaç varmış. Tier bir taş ve odun on beşer tane olduğu zaman farmı inşa edebiliyorsunuz. Bu başka bir şey istemeyecektir sizden. Sadece dediğim gibi binalarda ve imalat yapmak isterseniz, yani evlerde ve imalat binalarında bu geliştirmeyi yapabiliyorsunuz. Ada konusunda anlatılabilecek çok şey var ama bunların hepsini anlatmaya kalkarsam çok zaman alır, video da çok uzar. Yorum kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki bölümde, rehber bölümlerinde imalatla ilgili bilgi verdiğim zaman işlerle ilgili de e, bir takım ipuçları vereceğim. Ona kadar hoşça kalın.